Herkese öncelikle e, iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Bizim için bugün çok önemli bir şey varsa o da geçen hafta istemediğimiz bir mağlubiyetten sonra bugün göstermemiz gereken reaksiyondu. E, e, tabii oynamış olduğumuz maçtan birkaç gün sonra, sadece birkaç gün sonra yeni bir maç oynamak e, açıkçası bizi mutlu etti. E, bugün aslında kazanmayı dediğim gibi çok istemiştik. İyi de e, iyi bir oyun sergili, e, sergileyerek kazanmak istemiştik. Birinci e, yarıda özellikle agresif oynadık, goller bulduk, ikili mücadeleleri de kazandık. Ancak e, iki gol bulduktan sonra bazen zor olabiliyor. Çünkü daha fazlasını atmak istiyorsunuz ama e, diğer taraftan da güzel bir performans göstermeye çalışıyorsunuz. E, bu durumlarda istediğiniz o performansı göstermek biraz zor e, olabiliyor. Ama e, çok iyi doksan dakikanın geneline bakacak olursak e, iyi bir e, kontrolü elimizde tuttuk ve iyi bir performans gösterdik diyebilirim. Dediğim gibi geçen haftaki mağlubiyetten sonra bugün e, güzel bir reaksiyon göstermiş olmaktan ötürü de çok mutluyuz. Açıkçası benim için önemli değil bu durum. E, sonuçta almış olduğumuz bir karardı bu. Birlikte almış olduğumuz bir karardı. E, onlar ayrılmak istediklerini, daha fazla burada oynamak istemediklerini belirttiler. E, daha fazla başka bir kulüpte daha fazla süre almak istediklerini söylediler. Biz de böyle bir karar aldık. E, sonuçta bu takım için e, ter dökmeye devam edecek olan oyuncularımız var. E, bu takım için oynamak isteyen oyuncularımızla yolu, yolumuza devam edeceğiz. Daha oynamamız gereken on dört tane daha karşılaşma var. E, sezonun geri kalan kısmında nasıl bir performans göstereceğiz, ona bak-, elbette ki bakacağız. Bugün dediğiniz gibi ilk on birde bazı değişiklikler yaptım. Haftaya Konya'ya karşı nasıl bir değişiklik yapacağız ya da nasıl bir e, on bir ile çıkacağız ona bakacağız. Ama kesinlikle ligin geri kalan kısmını tamamlayabilmek adına yeterli sayıda oyuncumuzun olduğunu söyleyebilirim. Bir daha şunu net bir şekilde belirtmem gerekiyor. Kulüpten ayrılmayı onlar istediler. Biz de onlarla konuştuk ve durum değerlendirmesi yaptık. Açıkçası onların bu talebine de anlayışla karşılıyorum. Sonuçta diğer oyuncular oynadıkları için onlar da istedikleri kadar süre alamadılar ve bu doğrultuda da ayrılmak istediklerini söylediler. Bildiğiniz gibi Ercan kiralık olarak gitti. Umarım orada daha fazla oynar e, sezon sonuna kadar. Laura'nın zaten sözleşmesi bu, bu senenin, bu sezonun e, sonuna kadardı. E, yönetim olarak e, ben yönetimle, başkanımızla konuştuktan sonra birlikte böyle bir karar almaya karar verdik. Sezonun geri kalan kısmında elimizde olan oyuncularla en iyi performansı göstermeye çalışacağız. Umarım sezon sonuna kadar herhangi bir sakatlıkla karşılaşmayız. Ondan sonrasına zaten nasıl bir performans göstereceğimize bakacağız.